Üzülürüm. Ya başka bir şey yapamam, üzülürüm. Dur biraz sesini açayım. Heyecanlandım şu an. Yayında kendi videomu izliyorum. Heyecan çıkarmış ki. Ya abi introsu çok güzel değil mi?
Selamlar.
Harekete bak.
Selamlar. Ben geldim.
<laughs> Güzel girmişim.
Bugünkü konseptimizi de aslında Instagram'dan anlatmıştım. Bana sorduğun soruları yanıtlayacaktım Instagram üzerinden. O arada hem birazcık da kendimden bahsederim diye düşündüm.
Evet. İyi yapmışsın.
Şöyle, sorularınız konusunda inanılmaz yaratıcı davranmışsınız. elli sorudan kırk dokuzu aynı.
Evet kesinlikle. Abi benim chatle ilişkim bu, tamam mı? Cidden benim chatle ilişkim... Ney sesi? Ses. Neyin sesi? Ses az mı? Nasıl ses az ya?
Ee, seçebildiğim kadar seçici olmaya çalıştım.
Şu an nasıl? Şu an nasıl?
Yani soru tekrarı olmasın diye. Bir yandan da işte karantinadayız falan, böyle sağımız solumuz acıyor. Şimdi ilk soru çok yaratıcı. Yaşın ve boyun kaç? Aslında şöyle,
Modlarımdan yorum istiyorum. Şu an nasıl? Allah'ım siz beni var ya delirteceksiniz gerçekten ya. Siz beni var ya delirteceksiniz. Senin sesin biraz fazla. Ne az? Ne az? Ne az yazıyorsunuz? Neye çok yazıyorsunuz? Şu an iyi mi? <laughs> Bağırma diyor bir de. Şu an iyi mi? Hayır, videonun sesini fullledim çünkü. Videonun sesi fullde. Full. Full. Aha bu sefer bende tamamen sesi gitti. Hah geldi.
ee, galiba yaşıma hiçbir yerden ulaşılamıyor. Çok ilginç bir şekilde.
Tamam iyi.
<laughs> Hatta ben bununla alakalı bir sürü mesaj almıştım. Ben yirmi bir yaşındayım.
Girişte chat'e peki şey demem. Ee, elli sorudan kırk dokuzu aynı. Yine çok yaratıcısınız. Yani klasik chat'le aramdaki ilişki.
Ve boyumla alakalı da birkaç fotoğrafta dalga geçilmişti cüce müce diye. Ben bir yetmiş üç boyundayım abi. <laughs> Yani cüce değilim. Kesinlikle cüce değilim.
Evet chat. Ben bir yetmiş üç boyundayım. Ben de bir ara cüce diye dalga geçmiştiniz.
Ee, deve olabilirim ama bir kıza göre. Ee, evet, bu böyle. Abla, Twitch'e başlamanın en büyük öncüsü neydi veya kimdi demişsin.
Şöyle, ben aslında Twitch'e başlamayı çok fazla öyle de şey yapmıyordum, düşünmüyordum eskiden yani. Çünkü Twitch'i çok takip eden bir insan değildim. Ama bir gün e, kardeşim dedi ki ya Deniz dedi işte zaten dedi Twitch diye bir platform var. Sen de çok güzel konuşuyorsun da işte eğlendiriyorsun da falan da fistan da. Dedim ki gireyim bir bakayım. Girdiğim gün yayın açtım. <laughs>
Chat bir şey diyeceğim bu arada. Benim asla Twitch açmak gibi bir düşüncem yoktu. Bunu biliyor muydunuz? Asla yani. Tamamen biliyor muydunuz? Ha biliyor muydunuz? Okey tamam. <laughs> Ha o zaman biliyorsunuz tamam.
Böyle oldu. Kardeşlerim vasıtasıyla oldu aslında yani Twitch'e başlamak. Kimdi de kardeşim oluyor zaten. Neyse zaten bununla alakalı birkaç soru daha var. Ee, yanıtlayınca artık anlarsınız.
Yok bu arada.
Yakışıklılık mı? Evet, konudan konuya atlamışız biraz. Yakışıklılık mı? Kariyer mi? Karakter mi? Hiçbiri mi? Yalnızca birini cevapla.
Peki burada hepsini cevaplamam.
Şimdi yakışıklılık bakımsa eğer yakışıklılık okey. Hani bakımdan bahsediyorum. Kariyer mi? Yani hedefinde ilerliyorsa evet, hedefinde ilerlemiyorsa ve sırf kariyer yapmak için kariyer yapıyorsa boş.
Abi yemin ediyorum filozof Anna ya. Şu cevaplara bir bak ya. Şu cevaplara bir bak ya. Nasıl düşünceli, nasıl analitik bir şekilde analiz edilmiş. Nasıl güzel yorumlar.
Karakter mi? Yani tabii ki karakter. <laughs> Yani tabii ki bir insandaki en önemli şeylerden biri bence karakter. Nerelisin? Ee, yani şöyle aslında Ankaralıyım ama anne tarafım Ukraynalı. Genelde zaten bunu merak ediyorlar. Yani Ankaralıyım deyince e, falan oluyor böyle. Evet, anne tarafım Ukraynalı ama ben kendimi Ankara olarak tar- tarif ediyorum. Çünkü tarif ediyorum. <laughs> Çünkü orada doğup büyüdüm.
Pasta tarifi sorulur.
Yani oraya alıştım falan filan. Abla çok güzelsin de biraz kilo al. Seni severek izliyoruz. Başarılar demişsin. Ee, şöyle kilo al. Yani şimdi de kilo aldığımı söylüyorlar. Bu sefer de kilo verdiler. Sizin yani sağınız solunuz belli
Sizin... <laughs> Sizin ben...
değil. Ben öyle değil. Biraz daha böyle kafama göre kilo alıp veriyorum. O yüzden <laughs> canım ne istiyorsa onu yapmayı düşünüyorum. Ee, çok güzelsin demişsin. Teşekkür ederim bu arada. Ee, başarılar demişsin. Seni severek izliyoruz falan demişsin. Çok teşekkür ederim.
Oha oha oha.
Çok sağ olun.
Hayır öyle demedim. Öyle durmuş dedim yani. Onun gibi durmuş sanki. Sizin ben ta diyecekmişim gibi durmuş dediği için. Öyle demedim. O anlamda durdu dedim.
<laughs> Ee, kilo al. Neyse. Psikolojimi bozmuyor benim kilo konusunda. Yayın yapmaya başlamadan önce asıl amacı neydi? Yani yayıncılık hakkında.
Burada böyle kuşlar uçuşuyor şu an, anlamaya çalışıyorum. Yayın baş, yapmaya başlamadan önce. Şimdi ben yayın baş, yapmaya başlamadan önce yayıncılık hakkında bir hedefim olmadığı için bu soruyu yayın yapmaya başlamadan önce ne istediğim olarak cevaplayacağım.
Evet, evet.
Ee, filozof olmak <laughs> istiyorum.
Bu doğru. İnanmayacaksınız ama evet, asıl meslek olarak psikolog olmak istiyordum. Ama aynı zamanda felsefe, yani filozof. Hani felsefe okuyordum abi. Yani hani bunu seviyordum, anladın mı?
Evet, filozof olmak istiyordum ve yayıncı oldum. Allah kahretmesin. Aynen. Gel böyle oldu ya. Cidden filozof olmak istiyordum. İşte ne bileyim, ideallerim vardı. Yani şimdi hala bunları yapacağım da biraz şu an koşturmacı. <laughs> Yani saçma bir durumla karşı karşıyayız. Evet, evet, evet gerçekten.
Evet, evet, evet gerçekten.
Ee, böyle kitap falan okurdum. Ne bileyim, kendimi geliştirirdim. Ee, spor falan, sağlıklı yaşam falan, böyle insanlara örnek olacak şekilde e, bir hayat sürmeye çalışırdım. Lakin şimdi yayın yapıyorum. Ama yanlış anlaşılmasın, yayınları çok seviyorum bu arada. Ha. Twitch'in ilerisinde yapmak istediğin neler var? Mesela televizyon veya sinema filmi gibi hedeflerin var mı? Yok. Yani olursa olabilir, denerim falan ama yok ya. Yani YouTube'dan devam ederim diye düşünüyorum. Twitch'ten de devam ederim diye düşünüyorum ama televizyon o taraflara pek bulaşmak istemiyorum. Zaten o sektörler ölüyor biraz.
Zaten o sektörler öldü biraz.
Ee, ben bir de bu arada kendi mesleğimi de devam ettirmeyi düşünüyorum yani. Direkt sosyal medyaya evet yoğunlaşacağım tabii ki ama kendi mesleğimi de de, işte devam ettireceğim. Abla, İtalyan Kürdü sayesinde trend oldu. Ne düşünüyorsun İtalyan Kürdü hakkında?
Hay Allah seni kahretmesin.
Yani bu bana gelen en çok sorulardan biri. İtalyan Kürdü sayesinde trend oldun. Evet. Ee, ama yani o kadar da değil. Yani bu kadar sığ bir düşünceye sıkıştırmaya gerek yok. O zaman ben değil İtalyan Kürdü ünlü olurdu. Ya mantıken düşününce. Hani ben demek ki bir şeyler daha yapmışım.
Değil mi?
Kendi emeğimi daha koymuşum ama İtalyan Kürdü patlama noktası oldu.
Mantığa davet ediyorum herkesi.
Belki de olacak şeyi hızlandırdı diye düşünüyorum. Yani ben. Çok çevresi olan biri misin?
Yani ben.
Çevrendeki insanlar nasıl? Önceden çok çevresi olan bir insandım. Bir sürü bir sürü bir sürü arkadaşım vardı. Ee, yani hala çok fazla tanıdığım insan var ama sevdiklerim çok sınırlıdır. Çok azdır.
Chat. iki bin yedi yüz kişi.
Ee, yani sevdiklerim derken çok yakın olduğum, böyle gerçekten bir şeyimi paylaşabileceğim insanlar çok azdır.
<laughs> Bayağı az.
Ama evet, tanıdığım insan çok fazla.
Şaka. Hepinizi sevmiyorum.
Çevrendeki insanlarla aran nasıl? Ha, çevrendeki insanlar nasıl diye sormuş. Sosyal medyayla hiçbir alakalı olm- alakaları olmayan insanlar var genelde çevremde. Arkadaşlarım genelde öyleler. Ee,
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Özür dile... Bu bu demeyin. Hemen bubulaşmayın. Bak hemen bubulaşmayın. Hemen uflaşmayın, bubulaşmayın. Ee, şöyle seviyorum sizi. Sizi seviyorum ama yani hepinizi de sevemem. Arada bana yani arada bana küfür eden var.
Az önce mesela C S girdim. C S girdim. Adam mesela gördü tam Anna Deniz işte Anna Şaylan. O ne, ne yazıyor bilmiyorum. Yani adam bana sövüyor mesela, ben onu niye seveyim ki yani? C S'de K tuşuna basıp işte bir şeyler söylüyor falan böyle. İşte bana diyor ki o anda mikrofonum takılı değil de ben de şey yapamadım. Cevap veremedim. Yoksa ben de sövecektim de. Hani <laughs> herkesle evlen yazmış ya, Allah kahretmesin seni. Ne bileyim ben de K'ya basıp bir cevabımı verirdim. Yani de mikrofonum takılı değildi.
Ama bu güzel
Hayır, sizi seviyorum canlarım. Sizi seviyorum. Beni seveni severim. Beni sevmeyeni sevmem. Bu kadar basit.
Yani. Hepimiz birbirimize galiba biraz farklılık katıyoruz diye düşünüyorum. Eğer yayıncı olmasaydın ne yapardın? Bu arada selamlar. Ee, selamlar bu arada. Ve e, şöyle bu soruyu cevaplamıştım aslında. Filozof olurdum. <laughs> Büyük ihtimalle yani tekrardan söylüyorum, filozof olurdum.
Ay kıyamam sana.
Sevgilin var mı? O beni ne zaman aldıracaksın? Abi benim benime niye bu kadar taktınız ya?
Harbiden ya.
Yani ben anlamıyorum gerçekten.
Çok haklısın Deniz.
Ben hayatım boyunca kendime bunu yakıştırmış bir insan olarak ne bileyim ya da hiçbir zaman kafama takmamış.
Çok haklısın. Hmm.
Ama şimdi şöyle küçükken anlatayım bari bak buraya yeri gelmişken.
Hı hı. Anlat anlat, biz dinliyoruz.
Küçükken ee, babama yüz kere falan şunu ameliyatla aldırır mısınız derdim.
Hı.
Ne olur derdim. Çok takıntılıydım falan böyle. Ee, o zamanlar tabii böyle çok önem veriyordum dış güzelliğim falan böyle işte sporlar işte şey gerçi hala yani tabii ki önem veriyorum ama eskiden takıntılıydım resmen.
Hı.
Ve babam bana şey demişti. Onu asla aldırmayacağım. Sen de aldırmayacaksın. Ve sen hep hep babam beni öptüğünde buradan öper. Mesela o da bende bir süre sonra hani şey böyle bir aynaya baktığımda şey olmaya başladı artık. Güzel ya falan <laughs> olmaya başlamıştım.
Niye böyle bir anlam çıkarmışsın peki?
Şu an tekrardan taktım abi aldırmayı düşünmüyorum, istemiyorum.
Onu da bir cevaplasan.
Öyle bir takıntım yok. Yani ben
Yalanları çıkra. Yalanları çıkra Deniz.
o kaf- insanların kafasındaki o kusursuz o şey altın şey mey işte öyle bir şey olmak istemiyorum. Üniversitede
Bak bak burada dediğim şey o kadar güzel ki.
abi aldırmayı düşünmüyorum, istemiyorum. Öyle bir takıntım yok. Yani ben o kaf- insanların kafasındaki o kusursuz o şey altın şey mey işte öyle bir şey
O altın şey ne? Altın moran, sağdan oran, soldan oran, onu ben istemiyorum abicim. İsteseydim yaptırırdım. Bu kadar basit, yaptırırdım. Giderdim bişoktomisini de yaptırırdım. Dişoktomisini de yaptırırdım. İşte göz oktomi ne var? Botoksunu da yaptırırdım. İstemiyorum. <laughs>
olmak istemiyorum. Üniversitede bölüm seçme hakkın olsaydı hangisini seçip girerdin? Neden?
Psikoloji. Ya hep zaten hep bunu söylüyordum. Psikolog olmak olabilirdi herhalde. Zaten hep psikolojiye çalışıyordum ama olmadı ya. Kader kısmet yani.
Ee, yazık.
Point tutmadı ya, biliyor musunuz? Üzdü. Ama sosyoloji de iyidir yani. <laughs> Gidiyor arkadan. <laughs> Pointle zekanın bir alakası yok bence bu arada. <laughs> Özel hayatını ziyadesiyle soracakları için sormayacağım.
Bence de yok bu arada.
Sadece şunu soracağım.
Abi bence de yok bu arada dedim ve izlediğim video kendi videom. Gerçekten yani şu an delirmiş olmam lazım. <laughs> Yok artık, kendimi izleyip bence de bu arada diyorum. Hadi ya, nasıl ortak yönlerimiz varmış bizim bu kızcağızla. <laughs> Delirdi, kafayı yedi iyice ya gerçekten. İleri düzey şizofren. <laughs> Şizofrenlik çıkarmış ki. Ay. <laughs>
Hayran kitleyi yeteri kadar desteklediğini düşünüyor musun? Fazlasıyla. Mesela bizim Twitch'te abonelerle sohbet diye bir zamanımız oluyor. Yani bildiğiniz oturup abonelerle sohbet ediyoruz.
Evet.
Ve e, hani düşünüyorum ki bunu çok fazla insan yapmıyordur. Bir de yani Instagram'da mesela takipçim işte kaç,
<laughs> Biri de şey yazmış. Hangisi gerçek Anna? Sıktı lol geç. Ya ne alaka Hüseyin? Sıktı lol geç, ne alaka Hüseyin? Sıktı lol geç. Ha, hepiniz de hemen hepiniz de hemen sıktı lol geç yazmaya. Allah kahretmesin sizi ya. <laughs> Aynı P U B G geç, lol geç, kapı, lol geç, sıktı lol geç. Allah'ım ya Rabbim ya, siz nasıl bir chat oldunuz ya? Cidden siz nasıl bir chat oldunuz ya? LOL geç, alo yazmış. <laughs>
kaç yüz iki yüz bir şeydir yani. Yüzü zaten ta- şeylerim, fanlarım mesela yani. O yüzden ben takipçilerimi bayağı desteklerim.
Evet.
Beni seviyorlar. Niye desteklemeyeyim ki yani? Seviliyorum sonuçta. Seven insanları takip ediyorum. Hani bir de böyle de bir şey var.
<laughs> Nasıl da bir şey var.
Yanakların çok tombiş. Yayınlardan önce hiç makyaj yapıyor musun? Yoksa doğal halinde bu kadar güzel, en sevdiğim yayıncısın demişsin. Çok teşekkür ediyorum ama makyaj yapıyorum. <laughs> Yani natural değil. Yani şöyle abartı makyaj zaten sevmiyorum ama şimdi şey de diyemem, hiç makyaj yapmıyorum da diyemem, yalan olur yani. Yapıyorum tabii ki. Niye bu kadar sallıyorsun? Yapıyorum tabii ki yani makyaj.
Yalan oldu aşkımız, ikimiz de şaşkınız.
Ama hafif. Yani üç kilo falan en fazla.
beş kilo, ha üç az demişim gene, beş falan.
Kesinlikle. <laughs> Küfürleri sevmediğin için mi geçiyorsun yoksa banlanmamak için mi?
Az konuşmuşum.
Cidden merak ediyorum. Bir kere küfürden banlanılmıyor.
Aha chat.
Yani çünkü birbirine anavrat söven, söven yayıncılar var. Ee, sevmediğin için mi değil? Ben normal kendi hayatımda da yani küfürü
<laughs> Bir tanesi yazmış ki Anna kız sana çok benziyor yazmış. <laughs> Yani bilmiyorum, ben de bir benzerlik seziyorum ama şimdi tam kestiremedim. Acaba bendendir o. Benlerimiz aynı. Oğlum Anna kızına çok benziyor ne? Kız benim zaten. <laughs> O kız benim zaten. <laughs> İkizim ikizim aynen.
Etmem diyen bir insan değilim. Ediyorum. Yani ediyorum. <laughs> Evet, ağır küfürler ettiğim de oluyor. Ama yeri ve zamanı var yani. Şimdi çıkıp bu kadar insanın karşısında küfür etmek istemiyorum açıkçası. Hani bir de hiç öyle böyle ciddi küfür etmek istediğim durumla karşılaştım.
Videodaki kim?
Ne derin, şuradan bir bulut açılıyor falan.
Yo, <laughs> yalnız montajı yapan da yo yazmış. <laughs> Ya bu izleyiciler var ya, yani benim hatam bu montajı işte e, yani gerçekten. Volt. Niye yo? Ben orada bulut aç demişim. Yo yazmışsın ama yani Volt. Ama çok teşekkür ederim. İnanılmaz güzel olmuş. İnanılmaz güzel olmuş. Buradan ayrıca teşekkür ediyorum Volt'a.
Karşılaştım ama etmedim. Bilmiyorum ya, yani tarz meselesi biraz. O ses Twitch'ine düşünerek başlattın. Bu arada bir devrim oldu. Başarılar demişsin. O ses Twitch'in Twitch'te önceden yapılmış olduğuyla da alakalı önceden ee, fikrim yoktu açıkçası.
Kaç Volt?
Sonra bildim, biliyordum yani sonra öğrendim ki yapılmış. Ama bilmiyordum cidden yani hani özgünüm sanıyordum bu konuda. Bir kişi yaptı zannediyordum. Meğersem çok kişi yapmış. Devrim olmasının sebebi de büyük ihtimalle
Benim yapmam. Ben yaptım. Ee, ben yaptım.
tuttu abi bu kadar yani. Hani bu kadar ha Instagram'a falan düştü. Belki önceden düşmemiştir. Bilmiyorum yani. Ama çok eğlendim o ses Twitch'lerde ya gerçekten.
<laughs>
Sorular hep Twitch'le alakalı. Twitch'e
Neyle alakalı olacaktı sorular Deniz? Yani hani nasıl bir e, şeyden sormamızı isterdin acaba? Sana hayat felsefeni mi sorsaydık? Ya da ne bileyim işte dünyayı siyasi görüşünü mü sorsaydık? Geleceği mi sorsaydık yani?
başlama nedenin nedir? Bunu yanıtladım. Ailenle aran nasıl? Çok sık görüşüyor musun ya da konuşuyor musun? Ailemle aram çok iyi. Ailemin her üyesini ayrı ayrı çok seviyorum. Ee, yani çekirdek ailem, hani geniş ailem öyle çok şey değil ama çok sık görüşür konuşur musun? Evet, çok sık, ya çok sık görüşemiyorum. Özellikle koronadan dolayı şu an hiç görüşemiyorum ama
<laughs> Videodaki kız sana olan benzerliğini kullanarak ünlü olmaya çalışıyor. <laughs> Al harbiden ya. Var ya, yemin ediyorum dublör böyle dublörlük görmedim. <laughs>
Ee, konuşur musun? Evet. Sık sık konuşuyoruz. Hayatında güzel olmanın sana nasıl faydaları ve zararları oldu?
Abla biri seni taklit ediyor.
Şöyle, insanlar çok önyargıyla yaklaşıyorlar. İnsanlar ne bileyim hani normalin dışındaki tüm insanlar için çok önyargıyla yaklaşıyorlar. Ama ben bu önyargıyı biraz kırdığımı düşünüyorum. Ee, faydaları var.
Bu kız Anna'dan daha güzel.
<laughs> Yani faydaları var. İnsanlar izlemek istiyorlar güzel olan her şeyi, her zaman olduğu gibi. Her zaman güzel şeylere bakmak ister insanlar. Ee, zararları da bazı insanların yani sadece güzelliğinden dolayı sana yaklaşmak istemesi olabilir ki çoğunluğu da böyle yüzde doksan dokuz falan yani.
Bu şey değil mi ya chat? <laughs>
Ama hep söylüyorum, ben güzellikten ibaret değilim. En çok sevdiğin kardeşin hangisi? Hiç ayrım yapmam. Hiç ayrım yapmam kardeşlerim arasında. Hepsini çok seviyorum. Sosyal medyadaki diğer insanlara hiç benzemiyorsun abla.
Bu bu mu? Bir dakika, bu bu mu? Kötü bir şey söylemedim. Aa, ama siz şimdi böyle derseniz beni sevindirirsiniz. Çünkü ben aslında Sokrates'in savunması gibi kız cevap vermiş yazmış ya. <laughs> Niye bu spamlıyorsunuz ki? Siz beni güzelliğim dışında da mı seviyorsunuz yoksa hani şey karakterim yüzünden, işte ne bileyim eğlenceli olmamdan, iyi kalpli olmamdan, neşeli olmamdan. E, bunlardan dolayı da mı seviyorsunuz yoksa sadece güzel olduğum için mi? <laughs> Yo yo yo, Aslan Burcu değil, Koç Burcu. Güzel değilsin ki. <laughs> İyi bari senin. <laughs> Bir kere de harbiden çirkin. Ne? Yo yo yo.
Ne işin var burada? <laughs> Yani hangi konu bakımından benzemiyorum? Bir. Ee, yani ne anlamda benzemiyorum ki? Ne açıdan demiş olabilir diye düşünüyorum.
Hangi konu bakımından?
Kikiri kikiri sürekli güldüğüm için yok, gülüyorlar insanlar. Bilmiyorum yani, burada ne işin var? Eğleniyorum. Hani hangi anlamda söylediğini anlamadım ama eğleniyorum. Hep kitaplardan bahsediyorsun abla. Ne tarz kitaplar okuyorsun? En çok sevdiğin kitap hangisi? Ee, Azra Cohen öneririm her zaman.
Azra Cohen kalp spam.
Ee, ben felsefe, psikoloji, sosyoloji okumayı seviyorum. Ee, zamanım olursa tarih de okuyacağım. O konuda çok eksik hissediyorum kendimi ama şu anki bu koronanın şeyi, karantina falan filan valla biraz benim kârıma oldu. Yok, biraz benim lehime oldu. Çünkü kitapları okumayı cidden çok özlemiştim. Ee, ne tarz kitaplar? Dediğim gibi sosyoloji falan fistan ve Azra Cohen'i kesinlikle öneriyorum.
Salak chat. <laughs> Gerizekalı peki de ya Azra Cohen kavgam yazmış ya. <laughs> Sen nasıl bir beyinsizsin ya? <laughs> Ne tür bir beyinsiz türüsün ya gerçekten. <laughs> Azra Cohen kavgam.
İstanbul mu Ankara mı? Pardon.
<laughs> Filozof Rıdvan abi.
Baktan <laughs> sonra gibi oldu. İstanbul mu Ankara mı, ileride nerede yaşamak istersin?
Dişim ağrıyor.
Ee, yani İstanbul çok güzel ama yani şimdi
Ya chat, çok komiksiniz ya. Yorumlarınızı okumaktan kendi harika videomu izleyemiyorum ya. Düşünün. Malibar.
Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Ne dur ne demişti? Az, Azra Kahirka öyle bir şey. Azra Kem. <laughs> Ya cidden bir şey de adam akıllı algılayın ya. Harika işte harika.
Şimdi dikeni çok fazla gerçekten. Hani gül güzel diye dikenine katlanamayacağım galiba. Çünkü abi ne kroyum ya. <laughs> Böyle bir lafı niye söylersin ki yani? Ne bileyim, söyleyesim geldi. Ee, Ankara'da da yaşayamam. Böyle büyük ihtimalle yeşillik ve şehre yakın olan, istediğim zaman şehre gelebileceğim ama aynı zamanda dönebileceğim.
Anna Cohen.
Yani uzayda armut tadında muz yemek gibi bir şey istiyorum ben. Ee, öyle yani, bilmiyorum tam olarak.
Afiyet olsun.
Biraz şımarığım bu konuda. Sorular bitmiş. <laughs> Yani bunları seç, bunlar seçilmiş sorulardan.
Bitmiş.
Ee, yarısını ben seçtim, yarısını başkaları seçmiş. O yüzden tam olarak şey yapamadım. Evet. Yani bu videonun da sonuna geldik. Şimdi bu videonun da derken daha kaç tane videonun olduk yani. İlk videonun sonuna geldik.
Ay komik kız ya. Komik kız.
Ee, bana video önerilerini, ön, bana video önerileriniz olursa onları yorumlara yazabilirsiniz.
Tamam.
Ee, ne bileyim Instagram D M'den yazabilirsiniz. Bu arada eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız ya da istemiyorsanız <laughs> takip etmeyi unutmayın.
Tamam. Tamam tamam. Teşekkür. Tamam.
İstemiyorsanız da takip etmeyin. Böylece daha çok kişi takip etmiş olur.
İstemiyorsanız da takip edin.
<laughs> Öpüyorum sizleri.
Egom yüz otuz üç.
Görüşmek üzere.
<laughs> Bir tanesi de demiş ki çok politik konuşmuşsun Anna demiş. Abi bu videoda nasıl bir politik konuşma şeyi gördün?